Peki yani barış için biz sıradan insanlar ne yapabiliriz? Yani sadece barış düşüncesine sahip olmam bu gidişatı değiştirmekte bir fayda sağlar mı?
Yok. Romantik olursun ama gerçekçi olmazsın. Ya da sosyalist olursun. O da gerçekçi değil. Dünyayı değiştirmek istiyorsa adam kendini değiştirmek zorunda. Ve bunu yapmadığı sürece hayatı değişmeyecek.
İyi
Dünya romantiklerin yeri değil.
Açıkçası bu söylediğiniz daha romantik geliyor bana. Yani ben kendimi değiştireceğim ama dünya hâlâ savaş yeri olacak ve bu kadar kötü bir çevrede ben neden kendimi değiştireyim ki? Yani bu söylediğiniz çok daha romantik açıkçası.
Çünkü yo, çok daha gerçekçi işin açıkçası.
Ama etrafım kötü. Etrafımda bunlar oluyor ve ben değişmek istiyorum ve benim değişmem gerek.
Yok, yo, Ezgi, yo, yo. Binlerce yıldır insanoğlu dünyayı değiştirmeye çalışıyor. O yüzden senin şimdi kendini değiştirip, yani binlerce yıldır insanoğlunun dünyayı değiştirmeye çalışıp da değiştiremediğini görmen özellikle çok rasyonel ve mantıklı bir çalışma.